Onu da eləyin.
Yaxşı. Dəyərli dostlar, hər birini salamlayıram. Məlum olduğunuza görə bugün Eldar İsmayıl Böyüktürk yaradıcılığında ictimai və fəlsəfi fikirlərin tərənnümünə aid biz bura toplaşmışıq. Dəyərli şairin xatirə gecəsinə yığışmışıq. Bugün Allah rəhmət eləsin, Eldar müəllim sabah 10 aydır ki, bizim sıramızda yoxdur. Ona görə bugün biz qərarlaşdıq ki, elə hamının evdə olmağından istifadə eləyərək şairin bir yaradıcılığına səyahət eləyək, güzgü tutaq, şairin xatirəsini yad eləyək. Bizim burada dəyərli dostlarımız, onun silahdaşları, çox hörmətli Arif müəllim, Qabil müəllim, dəyərli qardaşları, dostları buradadılar. Və mən fürsətdən istifadə eləyərək Türk dünyasının dəyərli oğlu, bizim sədaqətli dostumuz, qardaşımız Yəhya bəyə sözü təqdim eləyirəm. Onun ANTV kanalında yenə görüşü var. Ona görə ilk sözü ona təqdim eləyirəm. Buyurun, hörmətli Yəhya bəy. Sizi dinləyək.
Evet. <clears throat> Pardon, teşekkür ederim. Orada hazır bulunan bütün haziruna sonsuz selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sizi de buradan Akdeniz sahillerinden selamlıyorum ve sizin şahsınızda bütün Türk dünyasını selamlıyorum. Ve bu şekilde Eldar Hoca'nın ruhunun şad olması için hepimiz elimizden gelen ne varsa onu yapmak durumundayız. Çünkü dostluk öyle bir şey ki dostlukta eğer vefa olmazsa o dostluk bir şeye yaramıyor. Bir dostluğun temelinde vefa çimentosu dediğimiz bir tutturucu bir şey yoksa o dostluk mezara kadar değil, pazara kadar sürer. Dolayısıyla da bizim Eldar Hoca'yla, sizin de Eldar Hoca'yla dostluğumuz dostlarken temelini bir çimento, bir çelik, bir demirden attık. Onun içinde mezara kadar sürdüğü bizim bu dostluğumuz ve bundan sonra da sürecek diye düşünüyorum. Çünkü Eldar Hoca öyle bir insandı ki o başka, bugün düşündüm de onun şiirlerini okurken o başka şairlere benzemiyor. Onun farklı bir duruşu vardı, farklı bir şiir stili vardı, farklı bir insanlığı vardı, farklı bir adam gibi adam olma durumu vardı. Yani derler ya, bir insan şair olur, vali olur, kaymakam olur, bilim adamı olur, bilmem işte ne bileyim kariyer sahibi olur, şu olur, bu olur. Ama adam olması kolay bir şey değil. Önce adam olacak.
Eldar Hoca'nın şairliğinden önce, romancı olmasından önce adam gibi adamdı. Ben onu öyle gördüm. Onun için de biz sadakatle ona bağlandık. Ölene kadar, öldükten sonra da işte görüldüğü gibi etrafında toplanmışız. Onun ışığında toplanmışız ve onu yad ediyoruz. Öyle bir şair yoktur ki bana göre, yani ben öyle düşündüm. Öldükten sonra bu kadar etrafında insan toplansın, onun anım gecelerini terennüm etsinler, onun yaratıcılık gecelerini yapsınlar. Öyle bir şair yoktu şimdiye kadar diye düşünüyorum. Yani çok ünlü şairlerin özgeçmişlerine bakıyorum, yaşantılarına bakıyorum ve Eldar Hoca'nın yaşantısına ve sonucuna bakıyorum. Eldar Hoca onlardan çok çok farklı bir performans, çok çok farklı bir kişilik, çok çok farklı bir duruş sergilemiş diye düşünüyorum. Niye? Onun ispatı da işte burada hepimizin oluşu. Herkes Eldar Hoca'nın o dostluk sadakatinin vefasıyla buraya toplanmış, kendi yürek sözlerini söylüyorlar. Ki biz de bunlardan birisiyiz. Ne mutlu bize ki o vefat ettikten sonra onu yaşatıyoruz yüreğimizde. Onun şiirleriyle, fikirleriyle biz de faydalanıyoruz diye düşünüyorum. Ama bir üzücü şey vardır ki ben ona çok üzüldüm gerçekten. Onunla ilgili bir şiir de vardı. Özellikle ben onu okuyacağım. Eldar Hoca hayattayken onun etrafında olanlar, onun şiirlerini, eserlerini getirip ona gösterenler, onun düzeltmesini yaptıranlar, ne bileyim, o sağken etrafında bir sürü olan insanların çoğusu şu anda burada yoktur diye düşünüyorum. O da niye yoktur? Çünkü onların dostluğu saman alevine benziyor diye düşünüyorum. Eğer saman alevine benzemeseydi onlar da Eldar Hoca ile nasıl hayattayken irtibat kuruyorlardı, nasıl sohbetleri vardı, nasıl onunla beraber oluyordu, samimi oluyordu, beraber yerlerdi, içerlerdi, otururlardı, kalkarlardı derken hemdert olurlardı. Ama öldükten sonra da, vefat ettikten sonra da, öldü demeyelim de, o dünya değiştirdikten sonra da aynı şeyi yapmalar gerekirdi diye düşünüyorum. Burada kaç kişi var Azerbaycan'dan onun etrafında olanlar? Burada birkaç kişi sınırlıdır. Ama ben isterdim ki onun etrafında sağken bir sürü insanlar vardı.
çok insanlar vardı. Onların çoğusunu burada göremiyorum. Ama gördüklerimi de seviniyorum, mutlu oluyorum. Çünkü şöyle düşünüyorum, onların da dostluğu demek ki vefa denen bir çimentodan, bir çelikten kurulan bir temelin üzerine oturtulmuş diye düşünüyorum. Onun için burada olanları Eldar Hoca vefat ettikten sonra bu ocağa toplananların hepsini tebrik ediyorum. Hepsine buradan sonsuz selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. İşte bunun adı vefadır. Hani bir söz vardır ya, her zaman söylenen bir şeydir. Ya ben tanıdığınız insanları sözünden, karşı karşıya olduğunuz, fiziken tanıdığınız insanları da gözünden tanırsınız. Biz Eldar Hoca ile gerçi beraber olduk, onun sözünden de faydalandık, onun duruşundan da, onun şiirlerinden de, onun fikirlerinden faydalandık. Ama burada hiç şüphesiz ki Türkiye'den buraya ocağa katılan insanlar var, arkadaşlarımız var. Onlar da gıyaben tanıyorlar onu. Ki gıyaben tanımalarına rağmen öyle bir sadakat gösteriyorlar, öyle bir incelik gösteriyorlar her zaman. Yani ben ocağa çok fazla giremiyorum işimden dolayı. Elimde birkaç tane yaptığım işler var ve başka televizyon programlarım var. Ondan dolayı çok fazla giremiyorum ama bizim buraya Eldar Hoca'nın bu ocağına kaydettirdiğimiz insanların çoğusu giriyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Ki <clears throat> ben çok fazla konuşmayacağım. Az önce yani Eldar Hoca'yı anlatmak için 5 dakika yetmiyor. Belki 1-2 saat konuşmak gerekiyor. Belki bir televizyon programı yapmak gerekiyor. Ama Kabil Hoca az önce dedi ki 5 dakikayla sınırlayalım dedi. Ben de 5 dakikaya açtım mı açmadım mı bilmiyorum. Ama ben Eldar Hoca'yı tanıyan birisi olarak ben 5 dakikayı açsam da herhalde, aşsam da herhalde beni mazur görürsünüz. Çünkü onunla öyle anılarımız oldu kısa dönemde. Yani biz onunla 2015'te tanışmıştık. Daha önceden gıyaben tanışmıştık. Sonra da fiziken tanıştık. Sonra birbirimizle görüştük. Azerbaycan'da olduk, Türkiye'de olduk. Birbirimizle çok iyi sohbetlerimiz oldu. Dolayısıyla bu tür şeylerde de, bu tür programlarda da o konuştuklarımızı, o hatıraları yad etmek borcumuzdur. Biz bu hatıraları yad ettikçe, biz bu hatıraları konuştukça, etrafımıza yaydıkça Tabii ki onun da ruhunun şad olduğunu görüyoruz. Ve onun da ruhunun şad olması için bizim de sizin de elimizden gelen ne varsa yapıyoruz. Onu burada rahmetle, minnetle anarken ondan çok faydalandığımı söyleyeyim. Onun fikirlerinden, onun yazılarından, onun duruşundan, onun söylediklerinden, özellikle milli duruşundan, Turan'la ilgili konuşmalarından, fikirlerinden o kadar yararlandık ki biz gerçekten onu unutmak mümkün değil. Tabii ki burada sınırlı şekilde konuşuyoruz. Ben başka yerlerde, başka programlarda hep konuyla ilgili hatıralarımızdan, onunla ilgili onun fikirlerinden, onun kitaplarından bahsediyorum. Belki siz onları görmüyorsunuz ama ben başka programlarda yapıyorum bunları. Bundan sonra da sizden sonra onun için ilk sözü ben sizden aldım. Sağ olun, siz de incelik gösterdiniz, verdiniz. Bu programdan sonra Ant TV'de bir programım daha var. Oraya geçeceğim. Orada da yad edeceğiz inşallah. Bu çerçeve içerisinde konuşmak bitmez. Onun o fikirlerini anlatmak 3-5 dakikaya sığmaz. Onun için ben burada kesiyorum. Başka arkadaşlara, başka dostlara da sözün gelebilmesi için, onların da yürek sözlerini söyleyebilmesi için ben o Eldar Hoca'nın bir şiirini, az önce konuşmuş olduğumuz konuyla ilgili yazmış olduğu bir şiiri de sizinle paylaşıp sohbetimizi noktalayacağım.
Sağ olun.
Şöyle yazmış, daha önceden Eldar Hoca'nın az önce dedik ya, yanında olanlar, ekmeğini yiyenler, sofrasında kurulanlar, şiirlerinden yararlananlar, fikirlerinden yararlananlar, efendim onlar şu anda çoğusu etrafında yoktur. O sağken de yoktu etrafında. Mesela Gökçe, bir Eldar İsmail vardı Gökçe'de isimli şiirinde, şiirini okuduğumuz zaman bu söylediğimiz fikirlerin hepsi bunun içerisinde vardır diye düşünüyorum. Onun için şöyle diyor Eldar Hoca: bir zaman sizleri arayabilen, yaxşını, yamanı koruyabilen, xeyrine, şerrine yarayabilen bir Eldar İsmail vardı Göyçe'de. Seninle birlikte gönüller yapan, aşkın ışığını içinde tapan, bu dağdan o dağa atını çapan bir Eldar İsmail vardı Göyçe'de. Seni aramayan, seni seçmeyen, yanına değmemiş, ötüp geçmeyen, bir yudum suyu da sensiz içmeyen bir Eldar İsmail vardı Göyçe'de.
Bir vaxt, bir vaxt barbaratlık kaymağa, bala, kebap içinden hay veren tufana bağlı, bir köke, bir soya, bir kana bağlı, ömrü nağıllara, destana bağlı bir Eldar İsmail vardı Göyçədə. Hakka yön çevirip insafa varan, qonaqlı, qaralı meclisler kuran, seninle oturup seninle duran bir Eldar İsmail vardı Göyçədə. Bir ömür baresi bendi hardadı? Şəhəri hardadı, kendi hardadı? Görəsən hardadı, indi hardadı? Bir İsmail, bir Eldar İsmail vardı Göyçədə. Dünya mı daraldı, zaman mı öttü? Abır mı satıldı, haya mı itti? Ne oldu insanlık, ne oldu insanlık elden mi gitti? Bir Eldar İsmail vardı Göyçədə. Uçtu mu bir ömrün uçmaz qalası, iten naz nametlen ürək yarası, yadına gelir mi atan balası? Bir Eldar İsmail vardı Göyçədə. Bu şiiri okuduktan sonra bu şiirin içerisinde sizin de terennüm ettiğiniz gibi, sizin de duyduğunuz gibi ya da sizin de düşündüğünüz gibi ben şöyle düşünüyorum. O şiirin içerisinde o kadar cevherler ki, o kadar güzel şeyler var ki, o kadar dostlarına biraz da sitem vardır. Neredesiniz? Önceden kebabımız vardı, oturumumuz vardı, kalkışımız vardı, soframız açıktı, her zaman beraberdik. Şimdi neredesiniz diye sitem ediyor. O şiirin içerisinde baktığımız zaman şiirin içerisinde sitem var, felsefe var, başka başka çok çok güzel fikirler var, sevgi var, aşk var. Efendim, buna benzer her şey bu 7, 8, 9 kıtalık şiirin içerisinde bu tür şeyleri görüyoruz. Çerçeve içerisinde hepinizi saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum ve sözü başka arkadaşlara bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar başka programlarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Sizin hepinizin şahsında bütün Türk dünyasını selamlıyorum. Sağ olun.
Çox sağ olun Yahya hocam, çox sağ olun.
Siz de sağ olun. Allah'a emanet olun hepiniz. Ben Programa kadar buradayım.
Çok sağ olun.
Sizi seyredeceğim. Ama programda çıkacağım. İstanbul'a bağlandıktan sonra çıkacağım. Beni bağışlayın, olur mu?
Çox sağ olun Azər bəy.
Güle güle. Uğurlar. Sağ salamat.
Sağ olun.
Çox sağ olun.
Merhaba Arif Müəllim.
Sağ olun Yahya bəy, sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sözü kime verecekler bilmiyorum. Eğer bir sözü vermek bu kadar uzandığını bilseydim ben daha konuşurdum.
Arif müəllimi dinləyək.
Yani
Yəhya bəy. Deyirəm, Arif müəllimi dinləyək ki, Eldar İsmayıl Böyüktürk yaradıcılığında ictimai və fəlsəfi fikirlərin tərənnümü barədə sözlərini desin. Sonra bizim Cəlal qardaşımıza söz verərik. Bir aşığın sazını çalar, ruhu şad olar. Eldar müəllimin də buradakı dostların dovqatı yaxşı olar. Buyurun Arif müəllim.
Tamam, biz de programa kadar buradayız. Sizi dinleyeceğiz.
Evet. Ay, İzleyin.
Çox sağ olun Zöhrə xanım. Bir daha təşəkkür eləyirəm.
Sağ olun.
Var olun. Yahya bəy, bu gözəl səmimi çıxışınıza, biraz da qınaq dolu çıxışınıza görə də təşəkkür edirəm. Çox sağ olun. Haqlısınız. Açığı deyim ki, Eldar İsmayıl haqqında danışmaq məndən ötəri həm asandır, həm çətindir. Asandır ona görə ki, mən uzun illər Eldar İsmayılla bir yerdə işləmişəm. Yəni onun yaradıcılıq prosesi mənim gözlərimin önündə olur. Onun necə işlədiyini, necə yazdığını, yaratdığını görmüşəm. Çətin də ona görə ki, nə qədər Eldar İsmayıl yaxından tanısam da, onun yaradıcılığına bələd olsam da, Eldar İsmayıl haqqında söz demək çox məsuliyyətlidir və Eldar İsmayıl yaradıcılığı haqqında onun layiq olduğu səviyyədə söz demək daha çətindir. Mən bir söz deyim ki, Eldar İsmayıl çox səmimi şair idi və ilk növbədə ən çox deyəcəyim söz odur ki, Eldar İsmayıl şəxsiyyəti ilə yaradıcılığı bir-birini tamamlayan şairdir. Daha doğrusu elə şairdir. Biz o keçmiş zamanda danışmayaq. Bəzən ədəbi ictimaiyyətdə belə bir söz var ki, deyir ki, şairin yaradıcılığına fikir ver, yaradıcılığından danış, şeirindən danış, onun şəxsiyyəti sənin nəyinə lazımdır? Və bəzən özlərinə bəraət qazandırmaq istəyirlər ki, yəni şair kim olur olsun, onun şeirləri gözəl olsun. Mən bu sözlə heç cürə barışmıram və Şəxsiyyəti olmayan şairin
Öyle değil. Öyle değil ama öyle değil.
Nə qədər gözəl şeirlər yazsa da onun heç bir əhəmiyyəti yoxdur. Necə ola bilər ki, sən haqdan, ədalətdən yazasan, özün haqsız olasan, ədalətsiz olasan, yaltaqdan yazasan, özün yaltaq olasan.
Aynen.
Yəni bunu mən heç cürə bağışlamıram və Eldar İsmayıl yaradıcılığında da, şəxsiyyətində də ən çox hörmət elədiyim cəhət o idi.
Mən indi elə Yəhya bəyin bir o şeirindən stat gətirdi. Mən təkrar o şeirə qayıtmaq istəyirəm. Çox gözəl bir şeirdir. O şeirdə hər şey var. Doğrudan da fəlsəfə var, orada sevgi də var, orada ictimai məzmun da var. O şeiri bütövlükdə Yəhya bəy dedi. Mən bir bəndini xatırladıram. Deyir, bir ömrün bərəsi bəndi hardadır, şəhəri hardadır, kəndi hardadır. Görəsən hardadır, indi hardadır? Bir Eldar İsmayıl vardı ölkədə. Amma şair bizi intizarda qoymur. Əslində olduğu yeri də göstərir. Başqa bir şeirində yazır ki, günlər keçdi, illər sapa düzüldü. Neçə yarpaq budağından üzüldü. Hansı zaman zərgəni, hansı zaman zərgəniz ki pozuldu, siz Eldarı ürəklərdə axtarın. Və doğrudan da Eldar İsmayıl ürəklərdədir. Onun oxucularının, dostlarının, bütün sevdiklərinin ürəyindədir, yaddaşındadır, xatirələrindədir. Eldar İsmayılın yaradıcılığını səciyyələndirən ən gözəl xüsusiyyətlərdən biri onun deməli bütün faktlara, bütün hadisələrə anındaca münasibət bildirməsi idi. Cəmiyyətdə hansı hadisə baş verirdisə, həmin anda Eldar İsmayıl münasibət bildirirdi ona. Ya publisistika ilə, ya şeirlə, ya poema ilə. Son dövrlərdə texnologiyanın imkan verdiyi məqamlarda da istifadə eləyirdi bu andan. Məsələn, o fəal sosial şəbəkə istifadəsi Facebookda idi və anındaca bütün o çatışmazlıqlara, əskiklərə münasibət bildirərdi. Bir şair münasibəti bildirərdi, bir vətəndaş mövqeyi bildirərdi. Şair bütün şeirləri ictimai məzmun daşıyır. Açıq deyim ki, mən onun fəlsəfi tərənnümünə toxunacaq qədər istedadım çatmaz. Yəni mən onun şeirlərini, yaradıcılığının fəlsəfi tərənnümünü aça bilmərəm, amma ictimai məzmunu haqqında bir neçə söz deyə bilərəm. O fəlsəfi məzmununa gələndə özünün bir bəndini yenə xatırladıram. Deyir ki, içim kürə, Eldar, çölüm ayazdır. Tanrı dedi taleyimi o yazdı. Məni məndə tapmısansa o azdır. Məndən yana bir dünya var. O mənəm. Bax, elə İsmayıl yaradıcının elə fəlsəfəsi də. Şair dünya müraciət eləyirdi, bəzən dünyanı ittiham eləyirdi. Əslində dünyanı ittiham eləməyin içərisində bir cəmiyyətə münasibət var. Dünya elə dünya bizə nə eləyib ki? Yəni dünyadır da, dünyanı canlandıran, dünyada pislikləri, yaxşılıqları hər şey insandır və o dünya deyəndə əslində insanlara müraciət edirdi. Və özü də dünyanın hər üzünə bələd bir yaradıcısı idi. Özü dediyi kimi deyir ki, sən məni aldada bilməzsən dünya. Yəni dünyanın bütün o çərçivələrini bilirdi. Ən azı onun təcrübəsi buna imkan verirdi. Amma eyni zamanda dünya aldandığını da etiraf edirdi. Əslində şair yaradıcılığı hansısa bir ovqatın əhval-ruhiyyənin məhsuludur. Yəni şair bir gündə bir neçə ovqata düşə bilər. Bəzən kədərlənər, bəzən sevinər, bəzən mübariz olar, bəzən bədmin olar. Və bu Eldar İsmayıl yaradıcılığında da həmişə öz əksini tapırdı. Məsələn, deyir ki, sərvət mi oynatdı məni, nəfsim mi qaynatdı məni, şeytan mı aldatdı məni, niyə sənə uydum dünya? Sən məni aldada bilməzsən dünya deyən şair birdən amma dünya uyduğunu etiraf edir. Amma bu etirafın arxasında yenə də son sözünü deyir ki, istər yaşat, istər öldür, istər ağlat, istər güldür. Son qərarım, fikrim budur. Daha səndən doydum dünya. Yəni, bəzən o şairin bir yorulan anı da olur. Hardasa o mübarizliyinin sonunda bir nəticə əldə eləməyəndə hardasa bir həvəsdən düşdüyü anlar da olur və Eldar İsmayıl bunların hamısını öz yaradıcılığında əks etdirir. Eldar İsmayıl yaradıcılığının daha səciyyəvi bir xüsusiyyəti o poeziyasında ağrını qabartmaq, cəmiyyətin ağrısını, ictimaiyyətin ağrısını, insanların ağrısını qabartmasıdır və onun bu xüsusiyyətini mərhum akademik Yaşar Qarayev çox gözəl ifadə eləmişdi. O demişdi ki, Göyçə ağrısını ədəbiyyata Eldar İsmayıl gəlir. Və o belə bir müqayisə aparırdı və çox gözəl bir müqayisə aparırdı. Deyirdi ki, ağrını azaltmaq tibbin ən başlıca vəzifəsidir. Yəni təbabətin, tibbin böyük vəzifəsi ağrını azaltmaqdır, korşatmaqdır. Amma poeziyanın vəzifəsi ağrını qabartmaqdır, korşatmaq deyil. Poeziya ağrını korşatmamalıdır, ağrını daha da sıxmalıdır, ağrıtmalıdır ki, o ağrı cəmiyyətə hiss olunsun. Bəzən tarixi inkişaflarda ağrıya həssaslıqla müqayisə edirdilər ki, cəmiyyətin, insanların, toplumun inkişafını onun ağrıya həssaslığı ilə müqayisə edirlər ki, ağrısını bilməyən cəmiyyət məhvə məhkumdur. Yəni insan öz ağrısını hiss eləməlidir və Eldar İsmayıl həmişə yazılarında o ağrını hiss elətdirir. Göyçə ağrısını, Qərbi Azərbaycan ağrısını, Qarabağ ağrısını və Eldar İsmayıl yaradıcılığının ən başlıca xüsusiyyətlərindən biri də onun türkçülüyə bağlılığı idi, turançılığa bağlılığı idi. Eldar İsmayıl təpədən dırnağa böyük türkçü idi. Bunu bilirsiniz, bütün o yaradıcılığında da, söhbətlərində də, publisistikasında da geniş qabardırdı və çəkinmədən qabardırdı. Özü də onu elə dövrlərdə qabardırdı ki, hətta özü demişkən türk olmaq çətindir bu cəmiyyətdə deyirdi. Arif bilir, naşı bilir, iblis, xislət, qonşu bilir, Eldar dünya yaxşı bilir. Türklüyündə böyüyəm mən. O türklüyündə böyük olduğu ilə həmişə fəxr edir.
Eldar İsmayıl yaradıcılığında bir məqamı da deyim, deməli o həmişə Qarabağ mövzusunu qabardırdı yazılarının hamısında. Publisistikasında da, lirik şeirlərində də, hətta onun lirikasında da ictimai məzmun var. Yəni onun bir də cəmiyyətdə baş verən bir məmur özbaşınalığıdır, hansısa bir insanların, yuxarı çinli insanların özündən aşağı insanlara biraz belə xor baxmasını heç vaxt bağışlaya bilmir. Və onu ədəbiyyata gətirirdi, şeirə gətirirdi. Nə xoş ki, son dövrlərdə Eldar İsmayılın arzularının bir hissəsi heç olmazsa həyata keçdi. Yəni Qarabağ torpaqlarının bir hissəsi işğaldan azad olundu və Eldar İsmayıl bunu gördü, münasibət bildirdi və onun Göyçənin də Qərbi Azərbaycanın da nə vaxtsa qayıdacağına bir inamı gücləndi. Həmişə Qarabağ dərdindən danışanda deyərdi ki, bəzən mənə də müraciət eləyirdi. Şeirlərin birində yazır ki, mən vətən deyəndə vətən can dedi.